Dostlar merhabalar. Biliyorsunuz kanalımda daha önce sürüş destek sistemleriyle alakalı bir video çekmiştim sizlere. Hatta burada işte emekleme modu, ıı, otomatik durdurma, tek pedal durumlarıyla alakalı bir videomuz vardı. Bunun yanında şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Şimdi emekleme modunu kullanıyoruz. Evet, güzel, kullanışlı. Fakat emekleme modunda iken veya değilken rampada, bakın şöyle bir rampamız var bizim burada, şu şekilde. Yaklaşık yüzde yirmi yirmi beş civarında bir rampamız var. Bu rampada bir aracı e, otomatik olarak park etmeyi sizler için deneyeceğim ve bunu kayıt altına alacağım. Biraz önce görmüş olduğunuz aracı e, elli iki plakalı aracımızın arka tarafına park ettim. Otomatik olarak park ettim. Başarılı oldu gayet. Şimdi bunu hep birlikte araç içerisinde sizlere göstererek denemek istiyorum. Dediğim gibi burası bir eğimli bir yol. Eğimli bir yolda otomatik parkımız gayet güzel çalışıyor. Bunu da hep beraber test edelim. Şimdi arkadaşlar aracımıza yaklaşalım. Evet, araç içerisine biniyorum arkadaşlar. Kalanını araç içerisinde devam edelim. Emniyet kemerimi taktım. Şimdi aracın bekleme modunda profilde beni gördü. Start stop'a bir kez basıyorum. Aksesuar moduna geçiş yaptım. Şu an için ekranlarım da açıldı. Şimdi ayağım frene basarak start stop'a basıp geri vitese geçiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ben biraz geriye doğru gideceğim. Çünkü bu araçtan uzaklaşayım şöyle. Geri geri gidiyorum. Yavaş da olsa. Evet. Şöyle jantımızı sürmeden, sürtmeden devam edelim. Şimdi D'ye aldım arkadaşlar aracımı. Sürüş moduna geçiyorum. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir otomatik park P Auto işareti var. Buna dokunuyorum. Buna dokunduktan sonra şuradaki ekrana bakın arkadaşlar. Ben aracımı sürmeye devam ediyorum şimdi. Şimdi örnek verelim. Burada birkaç tane araba var. Şu an bir tane araba var. Bunun arkasına durmayı deneyeceğim sizler için. Şimdi sürüyorum arkadaşlar. Bakın şu an sensörler vasıtasıyla park alanı arıyor. Devam ediyor aramaya. Evet. Ben de sürüşüme devam ediyorum.
Şimdi o aracı gördü. Bakın dikkat edin. Burada bir park alanı var dedi. Çünkü araç görmesi lazım. Araç görmesi boş alanda çalışmaz arkadaşlar. Şimdi park yerine bastım. Ayağım frende hala. Şimdi otomatik parkın başlaması için dörtlüler yandı otomatikte. Araç direksiyonunu kendine aldı. Şimdi ayağımı benim frenden çekmemi bekliyor. Frenden çektiğim noktadan itibaren park işlemi başlayacak. Şimdi bırakıyorum ayağımı frenden. Bıraktım arkadaşlar. Kontrollü şekilde, eğer korkarsanız ayağınızı frende beklesin. Ee, ilk etapta belki endişeli olabilirsiniz. Bakın şu şekilde araca silme geldi. Evet. Şu an ben hiçbir işlem yapmıyorum. Direksiyon tamamıyla araçta. Direksiyonu toparladı. Durdu. Şimdi muhtemelen biraz daha araca yaklaşacak. Evet. Şu an tamamıyla kendisi park ediyor. Park işlemi tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben aracımdan inip sizlere nasıl park ettiğini, konumunun nasıl olduğunu sizlere tekrar göstermek istiyorum. Bu aşamada hemen start stop'a tekrar basayım. Aracımız bekleme modunu gördük. Tekrar basıyorum. Aksesuar modundayken sizlere araç dışından durumu gösterelim. Evet. Şimdi arkadaşlar buyurun. Şu şekilde bir park işlemimiz yaptı. Tamamıyla kendisi park etti. Yani bilmiyorum, şöyle baktığım zaman neredeyse öndeki araçla tekerleri aynı hizada. Bakın kaldırım boşluğunu da görebiliyor musunuz? Aynı hizaya gelmiş. Aynı hizaya. Şimdi bir de bu tarafa bakalım, sağ tarafa. Yani insan bu kadar e, hizalı, tam bir yani teker hizası, şaft boşlukları bile birbirine denk geliyor. Şimdi arka taraftan görüntümüz bu şekilde. Şimdi işin garip tarafı da, dikkat ettiyseniz önce araç bayağı bir geriye gitti. Sonra tekrar ön tarafa yaklaştı. Bakın aracın çıkma, otoparktan çıkma mesafesini de bıraktı ee, ki hem öndeki araç hem arkadaki araç da rahat bir şekilde e, otoparkından çıkabilsin diye. Şimdi önden bir de göstereyim size. Bakın şu şekilde. Evet, bulunduğumuz nokta arkadaşlar coğrafi olarak eğimli bir nokta. Yaklaşık olarak yüzde yirmi bandında bir şey var, eğim var. Eğim noktada otomatik parkı merak eden arkadaşların bu videoyu izleyip e, sonucu değerlendirmesini bekliyorum. E, bu arada bu aracın sahibi Beyefendiden de izin aldık. Çünkü şu görmüş alanda sadece bir tane araç vardı burada. O da burada parklı. Eğer araç olmasaydı ben de bu rampada bunu sizlere deneyemeyecektim. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Beni tekrar izlediğiniz için her zaman söylüyoruz arkadaşlar, abone olun. <laughs> Abone olmanızı tavsiye ediyorum lütfen. Şimdi e, bu videonun da sizler için ve diğer TOGG kullanıcı arkadaşların da faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı da videonun altına bekliyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Herkese bol enerjili günler.